Selamlar sevgili arkadaşlar, ben Erdem Özkök.
Not the kindest, but regardless of that, the fans have found a way of getting here.
Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar e-futbol serimizin ligimize devam ediyoruz.
There is a sense of theatre and the decibel levels are rising.
Yani daha doğrusu ligimize devam ediyoruz. Biraz tuhaf bir giriş oldu. Yanımda Alperen var. Alperen hoş geldin.
Little question that this is one of the most
Hoş bulduk Erdem. Nasılsın? İyi misin?
İyiyim, teşekkürler.
striking structures in all of sport, the
Sen nasılsın?
Valla modum düşüktü ama modum yerine geldi.
Allianz Arena.
Neden <laughs> diye soracak olursan 15 puanım.
Well, if you did just miss it, we are up and running
Şöyle
Abi benim
already.
hemen mesela golümü de atalım.
Now it's Inzaghi. Oh, shooting chance!
Haaland vuruyor kaleci.
And the defence
uzaklaştırıyoruz.
15 puanım ben. Erdem abi 4 puan.
can get it clear.
Olabilir, sorun yok.
Plays it forward.
Tabii daha ligin başındayız.
Pizarro.
Comeback gelir. Normal bunlarda.
And the counter is on.
Çünkü oyuncu silme
Ben
Good ball played into space.
falan olacağından dolayı.
garanti comeback gelecek diyorum.
Oh, well played. That has snuffed out the danger.
Bu kadar da net konuşuyorum arkadaş.
Ben de düşünüyorum bu arada onu ya.
Keeper's got good distance on that.
Niye?
Haaland.
Ben hızlı gelen atın şeyi seyrek düşer demişler.
Now who's going to be first to this?
Ne oluyor orada ya?
And it's Messi. Can he finish?
Çok güzel köşeden.
Kaleci.
And he looked every bit the assured keeper there.
Arkadaşlar rakibimiz 15 puan mı artık 12 puan mı tam bilmiyorum.
The keeper really dug out his defence then.
Öyle bir puanda biz daha 4 puandayız.
A magnificent...
Bir galibiyetimiz var.
Up to meet it!
Rakip takım çok iyi galibiyetler aldı üst üste.
No, not the best of headers.
Enteresan bir maçlar oluyor. Sorun yok.
Dördüncü maçımız bu arada arkadaşlar. Erdem abinin kanalı dördüncü maç. Benim kanalımda toplandığımızda 8 maç olmuş olacak.
Cuadrado gets across to intercept that.
Haaland çok kötü bıraktı onu.
Chance to break.
Evet.
İyi geldin sen orada. İyi de kapattık.
Ah be, tekte tekte oynasa oraya.
And that's been won straight back.
Kolumun olmaması bir dezavantaj olarak görüyordum ama bir avantaj olarak sağladı bana.
Messi. No, he's just misjudged that one.
Ben bir şey söyleyeyim mi sana? Sen kolsuz daha iyi oynuyorsun. <laughs>
Now the counter.
<laughs> Ya nasıl bir şey oldu öyle.
Oha. Şu pasa bak abi.
Poor pass that, sloppy.
Var ya o bir geçse geri çok geride kalmış.
Could move up a gear here. No, that's been intercepted. Messi. He's in acres of space here.
Tekersin sen. Bak seni biliyorum artık. Çözdüm bu taktiği. <laughs> Direkt hemen sola alıyorum.
He.
Grealish. Oh, they can break here.
O da iyiymiş ha, biliyorsun. Onu engellediği için başka bir taktik o zaman yapalım.
Gets it back. Messi. Good spot, he's seen the run. And that's the end of that. It all started well enough. Played out wide.
Haydi be, çok kötü hata yaptım orada.
Evet. Evet, indir oğlum.
That will annoy the manager. They're making themselves too predictable here.
İndiremedik. Rakip takım bizi baskıladı.
Pedri'ye.
Pizarro. Lovely ball into space.
Tam defansa çekildik. Haaland bile defansta.
Vales verdi ya.
Hits one!
Haaland vuruyor. Mükemmel gol.
Oha, oradan kaçıncı golü
Goal!
Gözümde
ya?
Besiktas!
canlandı. <laughs> Aynen gözümde canlandı. Bunun
Besiktas take the
Abi
aynısını atmıştım.
lead!
çok kötü gol. Evet evet, aynısını attın ya.
Well, we've seen the hunger to win it back and the focus to make it count.
Aynı golü yedim ya. Hep aynı golü yiyorum. Sorun yok, olabilir.
A very tasty combination.
Deadlock broken. It's 1-0. Look, he's the one everyone expects to put.
Çok iyi gördük orada.
There's the hit!
Inzaghi vuruyor sola. 2-0. Bir dakikada 2 gol.
He has done it!
Inzaghi 20 numaralı
A quite
Çok kötü
formasıyla.
incredible spell.
ya. Çok kötü, çok kötü, çok kötü.
They are flying.
Rakibimiz çok puan farkını açmak üzere.
Yeah, I'd call that transition with bite.
Diyeceksiniz arkadaşlar. Nasıl düzelecek? Hep kaybediyorsun.
They won it back and bit hard.
Arkadaşlar bir şey biliyoruz ki konuşuyoruz.
Bu adam yemeyeceği şeyin altına yatmaz arkadaşlar.
Besiktas get themselves a two-goal cushion.
Neydi o? Şeyin altına ne yiyordun o?
No doubt as to who has the momentum here now. The only doubt is how
Ekmek miydi?
Ha öyle bir şeydi, ben de hatırlamadım.
many is coming.
Aynen o şeyin altına yatmaz. Bir bildiği var ama bildiğini uygulayamıyor.
Fiddles it through. Haaland!
Oy. Bildiğini
Oh, the keeper's
Geliyoruz.
uygulayamıyor.
done ever so well.
Uyguladığı zaman güzel işler başaracak bu adam.
Haaland sparked a tremendous
Önemli burada eğlenmek
Başaracak.
stop there, and I think it's fair to add, he
arkadaşlar.
Sonra
500 yıllık bir nakit ödedi be.
just wasn't expecting it.
namağlup bir şekilde bir zamanlar diyeceksiniz. Reis diyeceksiniz.
And Messi!
Kötü oldu.
Gördünüz mü? Messi sahnede.
It's in!
Maç 2-1. Bir anda geliriz. Gösterdi. Hepinize öpücük gönderiyorum. Videoyu like atmayı unutmayın. Bravo Messi. Bravo Messi. Bravo Messi. İşte Messi. Bizim gol sevincimiz bu kadar. Messi sahnede. Çok temiz.
The goal scorer for Galatasaray.
Haydi bakalım.
We have got ourselves a game here.
Devam. Hemen intikamımızı alırız. İntikam seven bir takımız.
Well, it was important they didn't get ahead of themselves and lose their discipline.
Şöyle bir duvar pasını yapar.
This game plan could now well reward them with an equaliser.
İleriye gideriz. Pasımızı yaparız. Sonra adama gelir o top. Ondan sonra adam bize gelir golü atar.
And there's his chance to lead the counter.
<laughs> İyiydi.
Oh, he's taken off it. That's really well played. Oh, that's a key interception. Oh, good spread.
O topu mesela niye izliyorsun orada?
<laughs> Good work on the right flank here.
Dalsana oğlum. Mal olmaman lazım bu kadar senin.
And here's Messi.
Quaresma, Trivela.
He's felt that, hasn't he?
Ah be.
Önce Quaresma olsa alacağım da yok.
Gets his pass away. Oh, that's well spotted.
Aha.
Pizarro.
Ay!
And it's Messi.
Hakem aynen durdurma. O gol olsaydı var ya direkt satış yani direkt.
And he was alert to it. Oh, that's frustrating. The pass just wasn't good enough.
O oyuncu direkt satardım.
Oh, great ball! And he's onside.
Evet takım biraz savsakladı.
Turns and goes back.
Oradan <laughs>
İddia oynamışlar herhalde.
Defenders on the back foot.
yasak bu arada, biliyorsun değil mi?
Haaland.
Oyuncular da.
Ya zaten gerek yok ki.
Birinci ligde oynayanlar var.
Pretty loose pass.
Gerek yok ki. Ya oynar tabii ya. Zor yakalanır ama yasak yani.
And here's the chance to counter. That's played into space. He could be in here.
Al oğlum onu. Çok güzel.
They can get that clear.
Çok güzel. Son anda.
Well, they're looking at the referee, but he's waved play on.
<laughs>
And that has left him in a heap.
Döndürmeyin onu.
Messi, great hit!
Döndürmeyin onu. Oy oy.
And the keeper's glad to see the back of that.
Abi neler kaçıyor sayın seyirciler.
Ben
Görüyorsunuz değil mi?
Messi certainly had
Bir sağdan bir soldan.
kurtardım mı onu bilmiyorum da.
to make his mind up quickly,
Aka aka geliyorum.
Baksana.
and he rushed it.
Aka aka bak bak bak. Burada verdim, indirdim, döndüm arka tarafa. Messi kaçtı, çekti, baktı, aşırttı. Ya enteresan ya. Tek gerçek zafer ya. Ne okuyamadım orayı ya. Bir
Tek gerçek zafer inananların mıdır?
öyle bir şey. Aynen aynen.
Tek gerçek zafer inananlarındır.
İnananların abi. İnanıyoruz çünkü.
Oh, he's had it nicked away
O zaman
Bak süs.
from him.
inancınızı hemen söndürelim derken söndüremedik.
Well, he acknowledges that he should have come up with something better there.
Şimdi biz söndürmeye geliyorlar.
Yeah, the idea was right. The delivery wasn't. They can revisit that further on.
Hop şöyle hemen diğer kanadımıza vuruyoruz.
Looks to the other side. And it's Messi.
Oba bir çalım olmadı. Bacak arası atmayı denedik, olmadı.
A real chance to break. Poor pass that, sloppy.
2 added minutes has been indicated.
Hemen geriye. Sonra Casillas şu tarafa gördü. Ne yapıyorsun salak? <laughs> Allah'ım yarabbim.
<laughs>
Topa vurdum gitti eline aldı ya. Haaland ona verir. Haaland ona veremez. Biz de kontradan gol yeriz. O güzel hakem
And there is the
Abicim hakem
aferin.
half-time whistle.
her şeye müdahale ediyor ya.
So a really good half of football. 3 goals and just one separating them.
Taraftarlar alkışlıyor. Pes etmeyeceğiz. Bu maçta 3 puan alır mıyız arkadaşlar?
Arada bir gol fark var.
It is quite a game, breathless and laced with excitement.
Lütfen durdurun burada, yorum yazın ve sonuna kadar izleyin. Bakalım alabilecek miyiz?
Well, we've had plenty to go at in that first half, Peter, and it's a fragile lead that could quite easily change hands in the second.
Hep birlikte izleyeceğiz. Bence alacağız.
If you like your football unpredictable, I think you're at the right match.
Mesela Valdes ne yapıyorsun sen oğlum?
And the game has already resumed here.
Valdes mesela takımdan Erdem abi para vermiş Valdes'e.
Galatasaray don't need to press the panic button just yet. They may have to tweak their setup first if they don't grab an early goal in this second half.
Baksana ya, ben böyle sevmiyorum işte. Takımı sinirleniyorum ben. Sinirlenince de hata yapıyorum.
They can't hold back, though.
Deftly done.
Hoş oğlum.
Oh, delightful ball.
Yanlış yaptık.
<laughs> Ay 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 ay.
Ben öyle bir şey basmak istememiştim. Nasıl bastım onu da bilmiyorum ben. Normal tuşa basıyordum. Messi ne yapıyorsun böyle be?
Jordi Alba. That's a good run down the left.
Değişiklik zamanı gelmiş. Ben bunu anlıyorum.
Jordi Alba with an air of confidence about him.
Çok iyi gördük orada. Çok iyi.
Inzaghi! They've
Açtık kaleci işe yaramadı.
Mükemmel orada. Kaleciyi açtığını gördüm. Direkt vurdum.
a 2-goal lead and they're firmly in
Hiç affetmedim. 3'ün 1'i.
3-1.
control.
Besiktas clearly executed that with considerable
Rakip gene
Değişiklik.
confidence. It only took
duraklatma menüsüne
<laughs>
seconds to score once the ball was
girdi.
Yani ben de böyle yani ben baktım kötü oynuyorlar hemen.
recovered.
Dedim çabuk yani çıkın derim. Bizde öyle.
Bizde kimi alabiliriz?
Şenol Güneş kafası var bizde.
Neyse şu anlık iyi ya. Bizde sorun yok. Devam. Rakipte oyuncu değiştirme oranı var.
Bir de arkadaşlar şimdi şunu da söyleyeyim ben. Aynen.
Rakipte oyuncu değiştirme şeyi var. Ben şimdi bir adamı nasıl çıkartayım ki 95'lik adamı? Ya mantıken.
O da var. Bir de arkadaşlar ben şunu söyleyeyim. Erdem abi şimdi ders çalışıyor. Ben de normal olarak işte çalışıyorum. Ama Erdem abi bana göre bir tık daha fazla çalışıyor. Yani az bilgisayara oturuyor.
Substitution in progress.
Ben de yaklaşık şu
La oturmuyorum bile ya.
Well, there is some activity down on the touchline.
yani haftada 2-3 kere maksimum.
It seems there's going to be a change.
Bir kere garanti.
So the lead now is 2.
Diğerlerinde de belli olmuyor. Şunu söylemek istiyorum.
Listen, it's up to them now how they think about it from here, because for me, it's crying out for them to
Şimdi biz videoları arda arda çekiyoruz arkadaşlar. Sadece pazara günleri.
Evet.
force the issue.
Cuma ve cumartesi günü ben full taktik çalıştım. Çünkü hazırlık maçlarımızı izlerseniz Erdem abi beni full yendi.
Looking for the runner. Expertly cut out. Really nicely done.
Evet.
And he's got chance!
Offside?
Vurduk. Olmadı.
Offside değil miydi o? Benden mi geldi?
Offside değil, senden geldi. Senden geldi.
Brilliantly! Oh, that's a
Benden geldi.
Ben de full taktik çalıştım.
Sparkling save, absolutely sparkling.
Şimdi şöyle söyleyeyim.
His reflexes were ultra sharp.
Sizden herhangi biriyle oynasam ben bana 7-8 tane atabilirsiniz.
Played out to the left flank.
Ben çünkü full Erdem abiye yönelik bir taktik yaptım. Yani full Erdem abinin antisi bir taktik bu.
Rakitic.
Bu yüzden de yeniyorum. Yani ben hazırlıklı geldim. Erdem abi hazırlık değil. Tabii bunu da Erdem abi şeyini aldı.
Hiç sorun yok. Hiç sorun yok. Hiç sorun yok.
Yani bu taktiklerin şeyini aldın sen.
Threads one in. Oh, well played.
İlerleyen zamanda ben sıkıntı çekeceğim.
Ben şu şeyi
Almışken almak lazım.
So what can they make of this?
oyun tuşları bir tamamen çözeyim.
Pretty loose pass.
Yani çözdüm de tam istediğim verimliliği alamıyorum şu an.
And back to the keeper they go.
Ya tabii oyun.
Evet, çünkü Erdem abi PES 2013 ayarlarına alışık. Bunda da PES 2013 ayarı yok.
Haaland.
Yapınca da değişiyor.
Well, that tackle was certainly sturdy.
Ya değişti değişti. Ben anlamadım ki bu zaten olayı.
Goes down, but nothing given.
Ya tam istediğim şeyleri yapamıyorum ha.
It's run loose here.
Hadi oğlum.
And that's a foul.
Ya hakem
<laughs> Kırmızı kırmızı.
Simple decision for the referee.
her şeye bir kart
Hadi be.
He knew what was coming.
ya. Her şeye bir kart ya.
That's a yellow card.
Ne yaptım ya? Sadece ayağına dokunuverdim ya.
Dokundum bu. Ayağım şu an acıyor.
Dokundum tabii ya.
No, no joy with the
Bu arada ben böyle
Geriye
long ball that time.
sesi...
döner o.
Bir dakika ya biraz.
Vurdum köşeye.
Has a shot!
Kaleci Casillas çok kötü vurdu.
Keeper pulls up a fine save.
He's very lucky to recover that, and he shouldn't have put himself in that position in the first place.
Enteresan.
Bit of a communication breakdown there, it seems.
Berbat oynadık orada. Adam benim oyuncu topun falan üzerinden atladı.
Now looking to orchestrate a counter.
Geç sonunda hata yaptı.
Oh, nicely intercepted.
Bir anda hatalar üste geldi derken Muhammed Osman.
Well, that had the makings of something quite promising, but it's fizzled out into nothing.
Osman Aga. Top full oyuncularda kalıyor.
Poor pass that, sloppy.
Ve hemen çözüm bulalım şöyle.
Speculative strike.
Sinirlendi, kaleye doğru şut çektim artık. Ne yapayım?
<laughs> Vallahi.
Dur ya, bir analiz yapmam lazım.
Well intercepted, and it certainly needed to be.
Şu an göbeği domine ettin. Buna hemen bir çözüm bulmak lazım.
And here's Messi.
Değişiklik hakkı da kalmadı.
Oh, good ball, shots, and the finish!
Yapma. Çok boş bıraktık.
Çok güzel.
Çok boş bıraktık.
And yes, it's
Kim bu?
Jordi Alba.
there!
Bravo. Messi ile kafa kafaya tokuşturuyor.
His position was perfect, the invitation was there for him, and his response absolutely clinical.
<laughs> Top ağlarda. 3-2 maç. Geri dönüşümüz muhteşem olacak.
Hemen biz de cezayı keselim.
Well, it's pretty damning on the part of that defence, Peter, that he was allowed so much time and space.
Oo, Martin tuttular orada bilerek.
But I think you have to give credit where it's due.
Martin'i kimse tutamaz lan diyoruz.
And it was a brilliant setup and finish.
Hemen cezayı.
Decent hit!
Ah be.
Now, who's going to be first to this? Can he stop it going out?
Çektik. Hocam.
Bıraktım. Bayrağı gördüm orada. Bıraktım.
Oh, it's a poor pass, too easily intercepted.
Hocam orada ben faulümü istiyordum ama yani. Avantaj istemezdim ben.
There's a real appetite from them to finally put this game to bed, but will they?
Martin. Martin vur artık Martin.
Uzaklaştıramadım ya.
Al oğlum onu. Al oğlum onu.
It's a pretty loose pass.
Çıkamadık ya. Niye öyle oldu ya?
Plays a sharp little ball here. Oh, not quite.
Bu içeri geçmedi. Ben içeri geçsin diye istedim. İçeri geçmedi bizim adam. Fena geliyorlar.
And they can counter here. Oh, that's really good play on the He's driving forward.
Yine şu hareketler, <laughs> sinir olduğum hareketler gelmeye başladı.
Geçiremedik acaba.
Galatasaray really are showing all the necessary urgency, but it's potency they need.
Koş oğlum. Martin'i hiç beğenmedim ben ya.
Niye?
Bilmiyorum, kötü oynadı, berbat oynadı. Hop. Jimenez verdi şimdi Nico Williams'a.
Played out towards the right wing.
Nico Williams.
He is through here.
Ceza sahasına girdi, belki penaltı olur.
And the shot!
Martin! Dönen top Vinicius olmadı.
Oh, the ball's run loose here.
Martin çok kötü.
Doesn't get the pass. He's got to goal!
Valdes! Uy!
It's run loose. Who's going to get
Kaleci Casillas çok güzel tuttu.
Neler kaçıyor ya? Neler kaçıyor rakip.
90'dan çıkardı he.
cleared without complication.
Bizi absorbe etmeye başladı rakibimiz.
Vinicius Junior.
Orada vurmuş gibi yaptık ama olmadı. Şimdi Nico Williams vuracaktım, vuramadım ya.
Besiktas probably could have killed things off, but they should be okay here.
Tüh.
Abi çok şey kaldı.
A nice little ball through.
Eyvah.
Koştun oğlum.
You can never be short of runners into space,
Eyvah eyvah.
2 added minutes has been indicated.
as long as the space left behind is filled.
Çok güzel.
Rakitic. 2 minutes to be added on.
Çok iyi.
Spread out to the left.
Hocam bunları görmüyorsun ama ben göstereceğim sana hocam.
Hocam senin Allah belanı vermesin.
Has a go!
Allah belanı versin senin.
Really well taken goal.
4-2 oldu.
Oo kanka.
Adam mikrofonla şarkı
And that will
Selam neler?
söylüyorlar.
surely go down as one of the easiest goals he could ever score.
Şarkı söylüyorlar. Hakem.
Yeah, and all engineered, Peter, by some smart running and movement.
Tamam, sorun yok arkadaşlar. Sorun yok.
That's already something to admire, but how about the pass?
Bu lig dönecek. Bu lig dönecek, söz veriyorum size. Lütfen like, abone atın ve yorumlara alta diziliş taktiklerini bekliyorum.
Just wonderful. Loved it.
Maç daha bitmedi bu arada.
Sizlerin taktiğiyle. Sizlerin taktiğiyle. Ya bitti al amına.
<laughs>
Hakem. <laughs> Hakem.
And time is up. Galatasaray puffed and puffed,
Hakem.
Hakemde ne var bu arada ki faul sen bana yaptın.
but in the end, no joy.
Ya enteresan.
That's the game. The result is what matters, and this result is cruel.
Ya faul değil. Enteresan bir hakem bu. Neyse sorun yok.
Well, after all of that, Jim, what are you thinking?
Like atıp abone olun. Yorumlara diziliş taktiklerini detaylı bir şekilde istiyorum.
Difficult at times playing in front of your own fans if you're not living up to the expectations.
Sizin taktiklerle bunun üstesinden geleceğiz.
And I think with confidence looking a little fragile at the moment, they were playing not to lose more than trying to win, and
Vuracağız da kırmızı vuracağız. Neyse like atın, kendinize çok iyi bakın. Bye bye.